Batarya bitti.
Alo?
Eve gitmem gerekiyor.
Seni çabucak eve bırakırım. Endişelenme.
A, tamam.
Atla.
Tamam. Affedersin.
Bana tutunmanda bir sakınca yok.
Sevgili Aslan'la ben bir kez daha evlenmiş olacağız. Aa, affedersiniz. Kendisi şu anda benim barkam. Ben sizi düğünüme davet etmek için buraya bizzat gelmek istedim.
Hey! Önüne baksana.
Shlok sen...
Sen?
Evet.
Yürürken niye önüne bakmıyorsun? Hep insanlara çarpıyorsun.
Tamam, özür dilerim. Yine kavga etmek mi istiyorsun?
Hayır canım, şaka yapıyorum. Burada ne işin var?
Düğüne elbise almak için geldim. İyi ki sana rastladım. Bir türlü karar veremiyorum. Şey, bana yardım eder misin?
Olur.
Harika, ben hemen terziyi arayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.